Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşurmuş. Yarım yamalak da olsa fotoğrafı tamamlamaya geldim.
Sakın ağzını açma, tamam.
Sakin ol koçum. Olay çıkartmaya gelmedim. Gerçekten Selim Bey.
Niye sandalyede?
Aslan, yardım et de şuraya çıkalım. Ev yapıyorlar, bizi düşünmüyorlar.
Herkes çekiyor, hiçbir şey konuşmuyor.
Daha iyi ya. Poz vermek de benim işim.
Aa, aa, kapatalım kameraları.
Tamam arkadaşlar lütfen. Yeter bu kadar.
Kapatalım.
Tamam arkadaşım yeter.
Niye yürümüyorsun?
Yürümeyi ben de isterdim ama artık pek mümkün değil.
Yüzsüz aşağılık!
Sakin dede, sakin. Mira hadi hayatım sen gir içeri. Mert, e, Mira'yı içeri götürün hadi.
Doğru mu söylüyor? Doğru mu söylüyor Yaman?
Kenan zorlama hadi. Hadi, hadi götürün.
Kenan Bey, Lütfen.
Tamam, bir şey yapmayacağım. Tamam, olay çıkartmayacağım.
Yaman doğru mu söylüyor?
Arkadaşlar çekim süresi bitti lütfen. Dışarı alalım lütfen.
Kenan Bey, Kenan Bey.
Hadi Kenan hadi. Hadi.
Bütün çatlak sesleri bastırmaya geldim. Ben yokken hikayenin eksik kısmını herkes merak edecekti.
Bana niye söylemediniz?
Mira sonra lütfen. Hadi.
Sana söylemediler çünkü benim bir ceza çekmem gerekiyordu.
Kenan Bey hakkınızdaki iddialarla neler söyleyeceksiniz?
Söylenecek bir şey yok.
Kenan Bey neden konuşmuyorsunuz?
Çekim süreniz bitti lütfen.
Bu kadar maskaralık yeter. Çıkartın bu herifi dışarı.
Baba sakın.
Anlatılanların hepsi kolpa. Beni kardeşim istemeden vurdu. Üzgünüm ama Mira Beylice'nin bu olanlarla hiçbir alakası yok. Yaman benim kardeşim. Etle tırnağız biz. İstenmeyen bir şey oldu. Bitti gitti.
Mira. Kenan Bey onları korumak için böyle söylüyorsunuz.
Lütfen, lütfen.
He yeter ama. Sakin.
Anne!